Case pnömatik hassas ekim makinelerimiz ile ekim yaparken tarlamıza girdiğimiz zaman makinemiz üzerinde bulunan ünitelerimiz birbirinin aynısı olmasına ve hepsi aynı şaseye bağlı olmasına rağmen birbirinden bağımsız olarak hareket ederler. Devamında tohum yatağı oluştururken işlem şu şekilde gerçekleşir. Ekim ünitemizin ön tarafında bulunan V yapılı açıcı parçamız toprağın üst kısmındaki çeri çöpü kuru toprağı temizler. Böylece arkasından gelip esas tohum yatağı oluşturacak olan parçaya zemin hazırlar. Bu parçanın amacı kesinlikle esas tohum yatağını oluşturmak değildir. Bu sebepten çok derine ayarlanması ileride tohumların üzerinin kapatılmasında problemlere sebebiyet verebilir. Bu parçamızdan sonra arkasından gelen baltalı makinelerimizde baltamız, diskli makinelerimizde ise disklerimiz esas tohum yatağımızı oluştururlar. Yine oluşmuş olan tohum yatağının içerisine diskimizin ve baltamızın üstünde bulunan tohum ünitemiz tarafından daha önceden bizim ayarladığımız şekliyle tohumlarımız tek tek toprağa bırakılır. Baltalı makinede tohumların üzeri toprağa bırakıldıktan hemen sonra arka taraftaki kapatıcı ayaklar tarafından kapatılır ve en arkada bulunan baskı tekerleği vasıtasıyla sıkıştırılarak ekim işlemi tamamlanır. Diskli makinelerde ise durum birazcık farklıdır. Tohum toprağa düştükten sonra tohumun toprakla daha iyi temas edebilmesi adına hemen disklerin arkasında bulunan tohum baskı tekerleğimiz vasıtasıyla tohumlar birazcık daha toprağa bastırılır ve sıkıştırılır. Devamında bu sefer kapatıcı ayaklar yerine arka tarafta bulunan baskı ve kapatma görevinde bulunan tekerlekler vasıtasıyla tohumun üzeri kapatılır ve sıkıştırılır. Böylelikle ekim işlemimiz tamamlanmış olur.